Ah, yine mi sen Wendy? Hey, bu kadar ezik olmaktan bıkmadın mı? <laughs> Bu, bu Wendy mi? Okulun son günü olduğuna inanamıyorum. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Her şeyden önce dişlerimi fırçalama zamanı. Gülüşüm bugün için mükemmel olmalı. Tamam, sırada ne var? Aa doğru, ders kitapları. Matematik, tamam. Fizik, tamam. Görünüşe göre hepsi bu. Gitmeye ve yeni şeyler öğrenmeye hazırım. Bugün kahvaltıda ne var anne? En sevdiğim pankekler. Hmm, çok güzel. Afiyet olsun tatlım. Dostum, hiçbir şey benim için bugünü mahvedemez. Okulda elinden gelenin en iyisini yap Wendy. <laughs> Her zamanki gibi kapıdan ilk biz giriyoruz. Bu en iyi yerleri alabileceğimiz anlamına geliyor. Aa, yine mi sen Wendy? Hey, bu kadar ezik olmaktan bıkmadın mı? <laughs> Neden benimle uğraşıp duruyorsunuz? Evet, Wendy'yi rahatsız etmeyi bırakın. Burada okumaya çalışıyor. Bunun için teşekkürler Arthur. Ay, bu koku da ne? O ezik Wendy. O kokuyor. Hmm. Pekala millet. Final notlarınıza bakalım. Michael, John, F alıyorsunuz. Size gelince kızlar, daha iyisini yapabilirdiniz. Ah, şimdi iyi bir şeylere geliyoruz.
Huh?
Bay Tyler, ben e, B mi almışım? En azından Wendy A aldı. Her zaman olduğu gibi. Aa, yapabiliyorken keyfini çıkar. Hey, şu ineğe bakın. Evet, bir A daha mı? Ne olmuş yani? Daha az ders çalışmalı ve görünüşün üzerinde uğraşmalısın. Saçını nasıl tarayacağını bile bilmiyor musun? O gözlükleri de kaybetsen gerçekten iyi olur. Boşuna onlara laf anlatmaya uğraşma. Çifte kumrulara bakın. <laughs> Hadi gidelim buradan. <laughs> Katıldığın için teşekkürler Arthur. Yardım etmekten her zaman mutluluk duyuyorum. Umarım geç kalmamışımdır. Ee, kaldın. Üzgünüm. Sınıfta işimiz uzadı da. Her neyse, bugünün menüsünü görelim.
Afiyet olsun efendim. Oo, bu çok lezzetli görünüyor.
Thank you.
İşte, üstü kalsın.
Hello.
Merhaba, biraz sushi alacağız lütfen.
Hey anne, bu kız neden bu kadar korkutucu?
Ah, ben Japon mutfağının ustasıyım. İşte geliyor. Afiyet olsun. Oo, harikasınız. Teşekkürler. Hayır, size teşekkürler. Bu çok cömertti ve lütfen kızıma kızmayın. Pekala Kim Hanım. Gitmeliyim. Sonra görüşürüz Wendy. Ah, işte ödemen. Bugün harika iş çıkardın. Vay! Artık zenginim. Pekala. Yarın benim için büyük bir gün olacak. Tam dönüşüme başlama zamanı. Yakında bana gülmeye cesaret edemeyecekler. Ama o kesinlikle yoruldum. Günaydın güzel dünya. Bugün harika şeyler yapmaya hazırım. Ve bunları yapmak için tek ihtiyacım olan biraz para. Merhaba Wendy. Biz de tam seni bekliyorduk. Tedavi için hazırım Doktor Martin. İşte ödeme. Tamam. Beni takip et Wendy. İşte rahat ol. Sonunda diş tellerini çıkarma zamanı geldi. İşte oldu. Şimdi hadi ağzını çalkala ve dişlerini fırçala. Şimdilik iyi gidiyoruz. Ve şimdi en son ve en önemli aşama zamanı. İşte bu gerçekten muhteşem bir gülümseme. Güzel. Çok teşekkürler Doktor Martin. Aa, ben sadece işimi yapıyordum. Üzgünüm. Acele etmem lazım. Önümde hala çok iş var. Güzellik bakımı için buradayım. Tam olarak ne tür bir bakım? Sahip olduğunuzun en iyisi. Tabii ama bu oldukça pahalı. Para bir sorun değil. Kazandığım para yeter de artar. O zaman hemen başlayalım. İçeri gelin ve kendinizi evinizde hissedin. İlk olarak besleyici bir maske uygulayacağız. Ve sonra rahatlatıcı bir ayak banyosuna geçeceğiz. Harika kokuyor, değil mi? Şimdi sivilcelerinizden kurtulalım. Uykuya daldınız ha? Bunu bir iltifat olarak kabul edeceğim. Hay aksi, şu an uyuyamam. Zaman yok galiba. Ama vay canına, yeni görüntüme bayıldım. Yardımınız için teşekkürler.
Bugün size nasıl yardımcı olabilirim hanımefendi? Artık gözlük takmak istemiyorum. Lütfen bu konuda bir şeyler yapın. Korkarım bu lazer ameliyatı gerektirecek. Tabii, hadi yap. Lütfen hareketsiz durun. Hiç acıtmayacak. İşe yaradı. Woohoo! Sonra görüşürüz gözlükler. Merhaba. Saçlarımı şekillendirmek istiyorum lütfen. Mezuniyet balosu yaklaşıyor. Bu yüzden tüm sınıf arkadaşlarıma büyük bir sürpriz yapmak istiyorum. Aa evet, mükemmel. O zaman ne yapabileceğimize bakalım efendim. Vay canına, bu inanılmaz. Teşekkürler. Harika bir iş çıkarmışsınız. Yine bekleriz. Görünüşe göre biraz geç kalındı. Ne de olsa dönüşüm çok zaman aldı. Vay canına. Wendy, sen çok güzelsin. Aa, teşekkürler Arthur. Hmm, hey güzel kız. Doğru okulda olduğundan emin misin? Bu bizim balomuz. Pekala. Şimdi sıradaki Wendy. Lütfen sahnede bize katıl. Tabii ki.
What?
Bu, bu Wendy mi? Yani tabii ki. Beni tanımadığını söyleme. Seni tebrik etmeme izin ver Wendy. İşte diploman ve işte akademik başarıların için bir ödül.
Whoa.
Aa, tutamayacağım galiba. Yardım edeyim Wendy. Teşekkürler Arthur. Harikasın. O elindekiler nedir anne? Bu senin mezuniyet hediyen tatlım. Harika kızım için özel bir şey. Aa anne, şimdi tıpkı bir süper model gibi görünüyorum. Şimdi makyajın üzerinde çalışalım. Fazla bir şey değil. Hadi biraz pudra uygulayalım. Ve biraz ruj ekleyelim. İşte oldu. Mükemmel.
Mhm.
Teşekkürler anne. Akşam dönerim. Aa, ona çıkma teklif etmem gerek. Merhaba. Çıkmak ister misin? Aa, hmm, hayır, teşekkürler. Ayrıca zaten bir erkek arkadaşım var. Aa, nasıl bu kadar çok şey değişmiş? Sanırım Wendy bu sefer gerçekten bizi yendi.